Köyün sessizliğinde yeni doğmuş bir bebeğin ağlaması yankılanıyordu. Bu küçük köyde herkes birbirini tanır ve tebrik ziyaretleri eksik olmazdı. Zehra'nın evinde de bu yüzden kapılar pek kilitlenmiyordu. Zehra bebeğiyle yeni hayatına alışmaya çalışırken akşamüstü bir gün kapının gıcırdayarak açıldığını duydu. Zehra gelenin köydeki komşularından biri olduğunu biliyordu. Kim geldi diye seslendi. Herhangi bir cevap yoktu. Zehra tekrar seslendi. Kimsin? Bu sefer kısık bir kadın sesi duyuldu. İzin verirsen odana geleyim. Zehra, gel abla içeri tabii ki dedi. Ama odasına girmek için izin verdiği kişinin kim olduğunu bilmiyordu. İçeri beyaz saçlı, kara yüzlü, uzun boylu bir kadın girdi. Kadının varlığı odayı soğutmaya yetmişti. Zehra kadının kara gözlerindeki nefret ve açgözlülüğü hemen fark etti. Kadın kısık ama korkunç bir sesle Zehra'ya yaklaşıp bebeği bana ver dedi. Zehra bebeğini sıkıca kucaklayarak geri çekildi. Hayır, vermem dedi titreyen sesiyle. Kadın bir adım daha ileri atarak isteğini yeniledi. Zehra bu yaşlı kadını tanımıyordu bile. Sen kimlerdensin teyze diye sordu. Yaşlı kadın, Zehra ben senin bebekliğini bilirim. Sen beni tanımadın. Ben yıllardır buralardayım. Annen de aynı sen gibi seni sıkıca tutmuş ve bana vermemek için direnmişti. Ama sen onun gibi değilsin, o kadar güçlü değilsin dedi. Zehra korkudan eşine seslendi. Eşi Erol gelirken o kadının kara silüeti aniden kayboluyordu. Kaybolurken söyledikleri Zehra'nın kulağında yankılanıyordu. Beni odana kabul ettin, bana kalbini açtın, artık hep beraber olacağız. Olan biteni eşine anlatırken eşi bunun sadece bir kabus olduğunu, daha yeni doğum yaptığı için böyle şeylerin normal olduğunu söylüyordu. Olayın üzerinden beş gün geçmişti ama o yaşlı, çirkin, kara suratlı kadından herhangi bir haber yoktu. Bu arada köyde onu herhangi bir tanıyan eden falan da yoktu. Artık Zehra bile gördüğünün bir düş olduğuna kanaat getirmişti. Kendisi de bu olayın etkisinden kurtulmaya başlamıştı. Annesi ziyaretine geldiğinde bu yaşadığını ona anlatmaya başladı. Zehra'nın annesi Samiye Hanım, Zehra'yı da aynı köyde doğurmuştu. Ama doğumundan kısa bir süre sonra ilçe merkezine taşınmışlardı. Samiye Hanım Zehra'nın anlattıklarını duyunca duraksadı. Düşünceli görünüyordu. Kızına dönüp ismini sordun mu o kadının? İsmi Lamia mıydı acaba? Kızım zaten beş altı gündür yoksa gitmiştir, vazgeçmiştir, korkma dedi ve ekledi. Betül denen o kadın ziyaretine geldi mi bebeğin? Gelmediyse de gelebilir. O geldiğinde gözünün önünden ayırma o kadın dedi. Zehra annesine dönüp ismini sormadım anne. Korkudan titriyordum zaten. Ayrıca kim neden vazgeçecek? Sen biliyor musun bu yaşlı kadını? Betül teyze geldi ki çocuğun ziyaretine çoktan dedi.
Samiye Hanım lafı hızlıca değiştiriyordu ama bu olay Zehra'nın pek hoşuna gitmemişti. Annesi ayrıldıktan sonra Zehra Betül teyzenin geldiği zamanı hatırlamaya başladı. Kapının eşiğinde bir şeylerle uğraşıyordu. Zehra bebeği uyandırmamak için ayağa kalkıp Betül teyzenin yanına gitmemişti. Ama annesi sanki üstü kapalı da olsa Betül teyzeye karşı uyarıyordu Zehra'yı. Ayrıca o yaşlı çirkin kadın ismine de Lamia mı ne demişti. Zehra Betül teyzenin uğraştığı kapı eşiğini incelemeye başladı. Eşiğin yanında bir taşın hafifçe ayrık olduğunu gördü. Belli ki biri bu taşla oynamıştı. Bir bıçak yardımıyla taşı kaldırdığında altında bir poşete sarılmış muska benzeri bir şey olduğunu gördü. Bu belli ki bulunması istenmeyen bir şeydi. Zehra gördüğü karşısında korku içinde ne yapacağını bilemiyordu. Annesini araması en iyisiydi ya da direkt Betül denen kadının evine gidip bunun ne olduğunu sormalıydı. O poşeti kaptığı gibi Betül teyzenin yanına gitti. Yaşlı kadın bahçesinde oturuyordu. Zehra'yı görünce şaşırdı ama yüzünde karanlık bir ifade vardı. Zehra poşeti Betül teyzenin önündeki masaya fırlattı ve bu ne diye sordu. Kadın Zehra'ya ne bileyim ben kızım ne, bu ne böyle hesap sorar gibi geliyorsun dedi. Zehra soruyu yineledi. Betül teyze biliyorum sen bunu benim evime getirdin. Bu şey ne bilmiyorum ama benim evimden uzak tut yoksa yakarım seni dedi. Betül Zehra'ya kızım benim ne işim olur böyle büyüyle müyüle dedi. Ama Zehra büyü lafı falan etmemişti. Poşeti koyduğu masadan alıp bu belki bir çaresine bakarım diye cebine koydu ve kapıdan çıkmaya hazırlandı. Betül denen kadın Zehra'ya tam kapıdan çıkarken seslendi. Gelenin evine girmesine izin verdin mi sen kızım dedi. Zehra cevap vermedi ama Betül'ün yüzündeki pis gülümseme bazı şeyler açıklıyordu. Kesinlikle o kara suratlı şeytani kadının Betül teyzeyle bir bağlantısı vardı. Zehra bu büyülü muska benzeri şeyle ne yapacağını bilmiyordu. Koltukta bunları düşünürken bebeğini kucağına almış oturuyordu. İçi geçmiş olacak ki uyumaya başladı. Ama uykusu bir esintiyle bölündü. Gözünü açtığında sandalyesinin etrafında sürekli uzun elbiseli bir kadının dönüp durduğunu gördü. Zehra kendine gelmeye çalışırken ne oluyor diye bağırdı. Gördüğü manzara ürkütücüden de öteydi. Kara suratlı kadın Zehra'nın sandalyesinin etrafında dönüp duruyor ve sürekli bebeğim benim olacak diyordu. Zehra çığlık atıp eşine seslendi. Erol diye bağırıyordu. Lamia yine geldi diye yineliyordu. Yaşlı çirkin kadın hareket etmeyi kesti. Zehra'ya dönüp ismimi de öğrenmiş yazık. Annenle mi konuştun sen? Samiye seni bana vermemişti biliyor musun? Ama sen daha zayıfsın hissediyorum. Bebeğini bana vereceksin dedi ve aniden gözden kayboldu. Erol koşarak Zehra'nın yanına geldiğinde duyduklarının hiçbirine inanmıyordu. Zehra'ya delirmiş gibi davranıyordu.
Zehra annesinden başka kimseye güvenemeyeceğini anlamıştı. Düşüncelerini durduramıyordu. Bebeğiyle ilgilenecek zamanı bulamıyordu. Bebeğinin ona ihtiyacı olduğu zaman bile kendisini boş boş bir duvara bakarken buluyordu. İlerleyen günlerde Erol sanki elinde olsa bebeği alıp gidecek gibi davranıyordu. Zehra'nın aklı bulanıyor, hayatı alt üst oluyordu. Hem kocasını hem de bebeğini kaybetmek üzere olduğunu biliyordu. Erol sürekli bebeği kendi annesine götürmekle tehdit ediyordu. Sen delirdin artık, bebeğimize bile bakamayacaksın diyordu. Zehra sanki Lamia'nın ona belirlediği yolda yavaş yavaş ilerliyor. Bebeğini kaybetmenin eşiğine geldiğini hissediyordu. Erol o gece annesinin yaşadığı şehirden alıp evine getirmek için yola çıkmıştı. Ona göre bebeğe artık kendi annesi bakacaktı. Zaten artık Zehra'ya da hiç ilgi göstermiyor, ona bir akıl hastası gibi davranıyordu. Zehra uyumaya korkar olmuştu. Bebeğini her an birisi çalacak diye korkuyordu. Bir an belki de bebeği Lamia'ya vermeliyim diye aklından geçiriyordu. Sonra kendisine gelip düşüncelerinden utanıyor ama aklını kaybetmeye başladığını hissediyordu. Bunu anlamak için bir doktor olmaya falan gerek yoktu. Gece uykusu kapıdan gelen tıkırtılarla kesildi. Bir sürü çocuk sesi, gülüşme sesleri geliyordu. Ne olduğunu anlamak için salona girdi. Korkuyordu ama gördüğü manzara karşısında ayakta zor duruyordu. Kara suratlı çirkin cin salondaki masanın yanında duruyordu. Bir sürü yüzleri kara küçük çocuk ise masada ve koltuklarda oturarak Zehra'ya bakıyor ve gülüyorlardı. Cin Zehra'ya bakıp izin ver bebeğini çocuklarımın arasına katayım dedi. Zehra korkudan olduğu yere yığılıp kaldı. Cin ters ayaklarıyla Zehra'ya yaklaşıyor, kirli ellerini açıp bebeği almaya hazırlanıyordu. Zehra zihninden artık Lamia ile savaşamıyordu. Çocuğunu kaybedeceğini anlamıştı. O an Zehra'nın annesi ve babası içeriye girdi. Zehra anne baba diye çığlık atıyordu. Gördüklerimi görüyor musunuz diye bağırıyordu. Ne annesi ne de babası o küçük kara suratlı gülüşen çocukları ya da Lamia'yı göremiyordu. Samiye Hanım ve kocası Zehra'yı ve küçük bebeklerini alıp ilçedeki evlerine götürdüler. Zehra kendini biraz olsun güvende hissetmeyeli bayağı olmuştu. Annesi ertesi sabah Zehra'ya o yeni doğduğunda bu cinin ona da musallat olduğunu, Zehra'yı istediğini fakat onunla mücadele ettiğini ve sonunda ilçeye taşınmak zorunda kaldığından bahsetti. Annesinin anlattıklarına göre Betül denen kadın kıskançlıktan yaptığı büyü sonrası Lamia ismini verdikleri bu cini musallat etmişti. O günden beri o cini o köyden kovmayı başarabilen olmamıştı. Birçok bebeğe musallat olmuş, bazılarını da almıştı. Betül denen kadın ise bu lanet ile yalnız ve mutsuz bir hayatın esiri olmuştu. İçindeki nefretten dolayı Zehra'ya da aynı büyüyü yapmıştı.
Bir şekilde Lamia ve Betül bağlantılıydı. O köyden uzaklaşamıyorlardı. Eğer o gece annesi ve babası gelmeseydi Zehra'nın küçük bebeği de muhtemelen kaybolacaktı. Maalesef Erol asla Zehra'ya inanmamıştı. İlerleyen süreçte ilçede yaşamayı reddeden Erol Zehra'ya inanmayı reddetmiş ve onunla boşanmıştı. Sonra köyden başka biriyle evlendi dedikoduları yayılmıştı. Zehra küçük kızını annesi ve babasının güvenli evinde büyütmüştü. Her gece yatmadan önce dua ediyor, bir daha Lamia ile karşılaşmamayı ümit ediyordu.
Bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa YouTube kanalımız Esrarengiz Gerçekleri takip etmeyi unutmayın.